Selamlar, merhabalar. Bugün elimizde Karina var. Orman kaldı, değişiklik olsun diye aldık. Oynayacağız bakalım. Michael Jackson yapıyor bak yine ya. Delirtiyor bu çar beni. <laughs> Rakip pick bitir seri. Kim diyor? Amon diyor. Şimdi hangisi dolaşım? Gord dolaşım. Hıyar dolaşıma Gord almış. Belki çok iyi oynayacak bilmiyorum ama az önce de bizde dolaşıma büyücü aldı birisi. Ya mid kavgası ediyorlar muhtemelen, tamam mı? Sonra da o da hasar alıyor, o da hasar alıyor. Dolaşım dediğin abi dolaşır, hasar alır üzerine, aguro alır falan fişman. Yani illa herkes hasar oynayacak. Güzel flash'ını aldım. İlla herkes hasar vuran hero olacak. O zaman koyma ikinci yeteneğe. İkinci tercihe ya da iki yer. Bilmiyorum ya. Benim de az önce başıma geldi. Koyma dolaş ya. Hasar oynamak istiyorsan git XP koy, büyücü koy. Dolaşımda Gord oynama mesela. Gerçekten belki güzel oynayacak. Önyargılı konuşmuyorum da. Kavga çıkıyor sonra. Orta koridor kavgası. Neyse ne alt ediyorlarsa etsinler. Beni alakadar etmez. İlk item şu dızcı Karina'ya bir gök kıran yakışır. Şu oyunda sanırım gök kıranın yakışacağı en baba çarlardan bir tanesi budur. Tam bir dızcı hero. Dızcı Karina kod adı. Şimdi Karina Hanabi aşağı doğru geliyor. Onu gördüm. Açıldığını görürsem onu kesebilirim. Aslında bildiğim bir dakika flash'ını almıştım ben. Gerçi o dolaşımcı. Evet, bunun flash'ını almıştık. Buna bir gank atabiliriz. Ama çok geriden oynuyor. Şu aralıkta bekleyeceğim. Buradan biri geçebilir. Aha. Güzel. Bir solo kill. Ormanını da yedik. Lol. Lol. Lol diyor. Lol. Yukarıda bir şey dönüyor. Bir oraya bakabilirim hemen. Aslında bir kaplumbağaya da başlayabilirim ya. Ama pençem yok. Bunu çaldırmayız inşallah. Yani herkes yukarıda ya, çaldırmayız. Güzel. Orada bir şeyler dönüyor. Geldim ona. Kapatabiliriz aslında onu. Dur bakayım. Arkasındakinin flash'ını almıştım ben. Senin flash'ını aldığım için sana fokusladım. Güzel. Şimdi Gökkıran da bitiyor birazdan. Gidelim bir blue buff, red buff, ADC gangi yapalım. Pro Karina. Aha bana sallıyor. Şimdi de Pro Karina lol. Seni o zaman bir 20 tur keseyim ben. Peki dolaşıma Gord aldığı için bunu bir 10 kere kesip maç sonu bronz aldırıp reportlamadık mı? See you baby. Görüşürüz bebeğim mi diyorsun sen bana? Bebeğin miyim gerçekten? Ya şapşik. Bebeğin miyim gerçekten? Deli. Sinirlendi. Da var seni. Buradan aşağıya geçer misin? Bence geçersin. Bekleyeceğim burada. Bence geçecek.
Beni gördü geçmez artık. Bir yere pustu. Nereye pustu? Ota pusmuş olabilir. Neyse çok dilenmeyeceğim onun için ya. Normal oyunumu oynayacağım. Oha kalkan aldı. Kardeş üzgünüm de kalkan aldı ya. Yapma. Görünmez oldu. Bir canı kaldı. Bak cana bak. Bir canı kaldı, görünmez oldu zalim ya. Neyse. Tellal tellal tellal. Eski adıyla tellal. Şimdi Starlium tırpanı ver. Starlium tırpan alalım. Sonra bir tane kristal alırız. Sonra kan kanatları man kanatları gideriz. Bu arada zahmetçik olmazsa videoya bir like atar mısın? Abone değilsen abone olarak destek verebilirsin. Yapmazsan o güzel cancağızın sağ olsun. Yaparsan da çok mutlu olurum. Bunlar bu oyunu tutar. Bence bu oyun late'e kalır. Troll gibi gözükse de şu Gord bu oyunu oynar. Çünkü bu oyunu soğutacak pikleri mevcut. Her türlü bu oyun soğur. Yani uzatabilirler, farmlayabilirler. Troll pick'le çok maç kazandım daha önce. Çok da maç kaybettim troll pick'e. Yine bakalım. Güzel. Sende kaldı. Şimdi aha sen gelme, sen gelme, sen gelme. Yok mu buraya bir şey Glow? Canını bir göreyim. Hadi bir tane vurun lan. Güzel. Glow birine girmiş. Kim o? Güzel. Ammon nerede? Ölmüş. Gord nerede? Gord? Yeni geldi. Onun flash'ı yok dediydi biri. Aha arkada bir şey dönüyor.
あなたでは勝てない。
Güzel. Gidelim kendi buff'ımızı alalım. Gordon flash yoktu ama uğraşmayacağım onunla dediğim gibi. Ona zaten vuran vurmuş.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Feleğin sillesini yemiş. Japonya bayraklı. Bu arkadaş bence İranlı falan olabilir. Nereden anladın diye soracak olursan genelde o taraflar o bayrağı yapıyor. Sus diyor.
あなたでは勝てない。
Türkçe de biliyor. Oğlum beni görmüyor mu? Şimdi sen de gel bakalım kral. Güzel. Kaçaman, kurtulaman Karina'dan. Bir kristal ver bana. Şu Gord'un flash'ı var mıdır acaba? Manası bitiyor. Geldim ona da oğlum.
Güzel. Yedim onu da. Dızcı Karina iş başında. Girelim mi buna dive? Saldır bakayım. Flash'ını attı yine. Flash atıp base base yaptı bir de. <laughs> Good game falan atıyor. Sen kırık mısın oğlum? Aha!
行きます。
Lan be. Buraya girilmez. Yani Kagura bir ulti atarsa ondan sonra girebilirim. Ne oluyor orada? Bir dakika. Aa yapma be. Bu eşeğe mi öldüm gerçekten? Bir de base base yaptı. <laughs> Neyse güzel. Pro diyor. <laughs> Ya Allah'ım bu insanların bu aptalca hareketleri beni kopartıyor ya. Gerçekten. Dolaşıma Gord almış. Bir de Gökkıran almış. Öncü desen yok. Tank desen yok.
力は制御できるけど。
Ya bak olmaz diye bir şey yok bizim oyunda. Olur. Olmaz diye bir şey yok hocam da. Ya maçı katlediyorsun. Mesela ormancının oyunu senin yüzünden bitti. Yani. Ha, oyunu tutar mı? İşe yarar mı? Belki oyun sonu MVP bile olur. Ama MVP olmak oyunu kazandıracağın anlamına ya da kazandığın anlamına ya da iyi oynadığın anlamına gelmiyor. Bence takımın genel olarak düşmesinin tek sebebi dolaşımcı. Dolaşımcı kim? Gord. Bitmiştir. Güzel. Minyon da var. Hızlıca oyunu kapatabilir miyiz? Yani zor gibi. Kule alırız ama gel.
行きます。
Hayır, hayır. Q bassam ölmeyeceğim. Hayır. Hayır ya. Neyse yine bir kuleleri düştü. Aha Hanabi de ölecek. Güzel, Hanabi de öldü. Sisi Athena almış. Bizim ADC çok kasmış. Tamam. Bir Blue alalım. Lord geliyor. Lord'u da alıp hızlıca bitirmeyi deneyelim. Yoksa bunlar dediğim gibi oyunu bir şekilde uzatırlar.
あなたでは勝てない。
Kristale kaç gold var? 400-500. Aha oyunu oraya. Geldim kapattım arkadan. Bana doğru geliyor. Bunun Athena'sı vardı. Bir dakika.
力は制御できるけど、それに
Güzel. Athena'sı vardı ama gerçek hasar bu da. Bir de farm farkı var. Aha Amon var burada.
あなたでは勝てない。
Lord var. Hızlı bir Lord. Karina seni tek yakalamayayım. Oğlum niye hepiniz bana sallıyorsunuz lan? Karina seni tek yakalamayayım. Haberin olsun. E gel yakala. Athena almış kesmeyeyim diye. <laughs> Niye herkes Karina'ya sallıyor? <laughs> Sonra cici. Ulti atacaktım da öldü mü? Ölmedi. Ah keşke ulti atsaymışım. Kötü bir pozisyona düşerim diye ulti atmadım. Keşke atsaymışım. Atsaymışım %100 ölecekmiş. Bu arada şaka maka bak dediğim senaryo gördün mü? Farmladılar. Hanabi, Cyclops, Cartçurt derken bunların oyunu savunacak piki var. Yani minyonu kesecek pikleri var. Bu Lord da bitmeyecek. Bitmeyeceğine %100 eminim. Kagura... Aha Benedetta da öldü. Kagura esnaflı bir ulti atmazsa bitmez. Sisi seni tek mi yakaladı? Tek yakaladığına kötü şeyler yapacakmış. Güzel ulti de. Oy kesti bir de Kagura. Helal lan Kagura. Helal lan Kagura. Şimdi o Lord'u tuttular ve tuttukları için farmladılar. Gord tırtılı baksana Gökkıran almış 50 stack'i var neredeyse. 47 stack ve en fazla farm onda. Onu Hanabi takip ediyor. 3. eşyasını alıyor. Sonra Sisi'nin farmı iyi. Ormancıları bitik durumda ama yine de iş yapar Amon.
あなたでは。
Yani bize bir Lord daha lazım. O Lord'la ya bunları kule altından çıkartacağız. Kule altında durduklarında mesafelerinden ötürü güçlü konuma geçiyorlar. Ya kule altından çıkartacağız bunları. Ya Lord'la bitireceğiz. Lord'u içeri sokup kuleye vuracağız.
それに頼るつもりはない。
Güzel. Farm için açıldı bu da. Onun da bir canı vardı da ultiye spam attım yemedi. Çıkar mı bir şey buradan? Bence Lord istiyor burası. Şu kar sopasını önerelim de. Şurada bir blue var, onu da alalım. Bak böyle böyle ölüyorlar ya, satıyorlar aslında, farkında değil bizimkiler. Rakip farmlıyor. Dediğim gibi böyle maçlar çok loz olabilir. Loz olmaya müsait. Kagura da ölecek şimdi. Ölmedi, iyi. Kagura kaç. Öldün Kagura. Bu sefer öldün. Bu sefer öldün. Bu bizi istiyor. Athena'sı var, o yüzden istiyor. Bize adalet lazım bunu kesmek için. Ya da akıllı asa lazım. Ver adalet alalım şunu kesmek için.
Arkasında Cyclops olmasa dönüp vuracağım da arkasında Cyclops var.
あなたでは勝てない。
Adalet alalım da buna vuracağız mecbur. Tek savunması olan o. Lord alırlarsa biz o Lord'u tutamayız da.
行きます。
Ne yapıyor? Güzel. Önde yakalandı eşekler. Gel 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 gel. Şurada bir yerde Zort vardı. Beyze mi gitti? Tamam, yakaladım onu da. Güzel. Gord'la Hanabi Beatrix'i tutar. Bitmez. Lord'u alacağım ben.
行きます。
Beatrix ölüyor bile. Harbiden öldü. Bak şaka maka farmlarına bak. Bizle aynı farmları var. Beatrix çok satıyor ya. Beatrix var ya aşırı satıyor. Aşırı fazla satıyor ya çocuk. Şimdi bu Lord'la da bitmeyebilir. Önde yakalamak diye. Aha Kagura da öldü. Kaybetmek istiyor bizimkiler ya. Vallahi. Lose mi istiyorsunuz?
力は制御できるけど、それに頼る。
Loz mu istiyorsunuz? Yani Lord alındı satıyorsunuz. Lord alıyorum satıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Güzel. Gord öldü. Hanabi'ye Q erken dönmüş olsaydı Q basıp üzerine koşacaktım. Q basınca yani birinci yeteneği basınca hasar vuramıyor. Kendine sekiyor. Dur bakalım şimdi o Hanabi'yi teklersem bitebilir. Bir göreyim onu. Glo da ölmüş. Yok gene bitmeyecek. Şu inhibitor kulesi düşecek mi? O düşsün bari.
あなたでは勝てない。
Yani kulenin canı az ama tutuyorlar işte. O pik tutuyor hocam. Tutuyor. Tutuyor, tutuyor, tutuyor. Troll gibi gözükse de tutuyor. Bırak da gideyim adama, gidemiyorum. Bağ var üstümüzde. Bırak gideyim, bırak.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Güzel ulti. Hadi bir pençe atacak kadar yaklaşım, flash attı. Ah lan. Ölmeyeyim ya şuna. Hayır ya. Sattı benim için. Kes orayı. Güzel. Hayır bir de eşek good game atıyor. Neyin good game'ini <laughs> yazıyor ya, atıyor. Ya şöyle bir kötü pozisyonda kalırım diye kar sopası almak istiyorum ama adalet lazım. Çünkü bu Cici'de Athena var. Kaşınıyor o da. Ha bitecek oyun hadi. Minyonun da var. Bitir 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 bitir. Eşek Gord. Eşek Gord. Kazandın mı? Şimdi bu Gord MVP'de olmuş olacak bak. Oyunun içine etti ama MVP olacak. MVP olduğu için de kendini iyi oynamış hissedecek.
あなたでは。
Ya büyük eşeklik ya. Gerçekten büyük eşeklik. Bence ormancı ve adici bronz almış ya. Hiç suçu günahı yok onların. Tek suç takımda tank olmaması. Dolaşımcının gort olması. Reportu koydum ona. Tek sorumlu bence o. İnsanın oyun hevesini bile kaçırır biliyor musun? Düşünsene midde oynuyorsun. Adam gort dolaşım almış, senin oyun hevesini de kaçırır. Rakip tank sürekli sana hamle yapıyor. Aman neyse, bu kafayla çok ilerlemez zaten. Böyle umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsin. Bu sefer de Helcurt aldım. Pikleri biraz esahlı oldu. Güzel pikleri var. Helcurt çok da gitmeyebilir belki ama ya suikastçı oynamak lazım. Aradan birilerini çıkartmamız gerekiyor. Olaylara asla öncülük etmeyeceğim. Çünkü bizim tankımız yok. Supportumuz var. Support da Lapu'ya girdiği zaman iş yapar. O yüzden Lapu'yu aradan salacağız. Lapu'nun harasladıklarını toplayacağız. Mantık budur. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor lan? İnternete mi gitti? Kasıtlı mı feed diyor. Kasıtlı feedlemezsin ya. Niye kasıtlı feedleyeceksin? Ya niye normal bir oyuncu gelmiyor? Allah Allah. La havle ve la kuvvete. Niye normal bir maç geçmiyor? Ayakkabı yapacağım ben ya. Şu büyü savunma botunu ver. Bence interneti gitti o çocuğuna. Günahını aldık. Yok yok, interneti gitti. Çünkü şimdi kendi lane'ine dönmüş. Günahını aldık. Neyse. Devam. Ya maçlar normal geçmiyor. O yüzden biraz günahını aldık. Fidliyor falan sandım da. Fidlemiyormuş. Gelen var. Şunu oynayabiliriz aslına bakarsan. Bir pençe vurdum. Arkasında Gus vardır. Çık. Arkasında Gus var. Çık. Arkasında Gus var. Çık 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 çık. Baksana girme oraya. Çık. Çıkın çıkın çıkın. Arkasında Gus var. Ya gösteriyor adam ya. Yapma işte daha. Ama bir destek ver. Yalvarırım destek ver ya. Yapma. Yapma gözünü seveyim yapma. Angela! La kim o, ne yapıyor? Vexana! La babaanneni ısırayım. Lan! Oğlum dingil misin? Adam dibindeydi. Bir canı var. Oğlum internetiniz mi gidiyor sizin? Ne oluyor lan size?
Var bu işte bir alamet. Daha hayırlısı bakalım. Sanırım oyun loz almamı istiyor. Yani Terizla'dan bir şey çıkartamam. Oraya hiç gitmeyeceğim. Misillemesi var. Bunun safı yok aslında ama 4 seviye olmuş. Atlayamayız buna. Ha, ultiyi bastı. Çalma işte be mübarek ya. Çalma da kestim adamı. %100 kestim. Ultisini atmış. Safı yok. Çalma da. Canını yediğim yapma da. Lapımız oynar mı oraya acaba? Ultisi yok. Dur bakayım oynar belki bizimki. Güzel. Kaplumbağaya girmeyeceğim. Redimi alacağım. Pençeyi bastım zaten. Ya Terizla'nın olduğu yere girmek istemiyorum. Misilleme var. O çar aşırı derecede hasar tanklıyor ve aşırı derecede yüksek hasarı mevcut. Kızışıyor gerçi orası. Yetişebilirim. Dur bakayım. Saldır. Geliyorum. Bir kaplumbağa belki alabiliriz oradan. Beni görme. Hayır be. Hayır be. Skeli geliyor. Hayır be. Hadi. Gus bu tarafa bir yere gitmişti. Kaçmam lazım. Neyse güzel güzel de bu çara bir şey lazım. O bir şey de Gökkıran sanırım. Yani adamlar sürekli bir can kalıyor. Biz bir Gökkıran alalım. Şu bozulma tırpanı bitsin ondan sonra alalım. 7 deniz alacaktım ama bir alacağım ya. Kaplumbağa fight isteyelim mi? Aha onlar girmiş lan. Yo onlar da fight istiyor sanırım. İsteyelim. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara. Devam. Aldım. Lapu girmiş ortalığı kızıştırıyor. Güzel. Güzel. Harikasın. Vexana da güzel lord attı. Ona da oynarım aslında bakarsan. Ultisi var mı acaba? Güzel ultisi yokmuş da. O kill nasıl Vexana'ya gitti? Ha Lord'u vurdu. Benim tırnaklardan sonra Lord'u vurdu. Güzel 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 güzel. Nice. Gus gelir belki buraya. Sanmıyorum geleceğini ama belki gelir. Bu çocuğun acaba misili var mı? Saldırdı bizimki. Sanırım yok. Çullan bakayım. Varmış. Ağzına tükürüm öldüm. Eyvah! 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 Carmilla bağladı, ulti attı, misilleme ve taşlaştırı bastılar. Komboya bakar mısın?
Yok, bir daha Terizla'ya atlamıyoruz hocam. Bahsettiğim mevzu. Bulaşmadım, bulaşmadım, bulaşmadım. Bulaştığım yerde de adamın kaynağı çıktı, gördün mü? Mid gidiyor, mid'i tutalım. Dur bakalım. Ha, ultiyi verdi hemen. Bu niye heyecanlı oynuyor herhalde bu arkadaş. Hemen ultiyi veriyor. İyi güzel, ultin yok. Şimdi ben tırnakları doldursam, senin üzerine atlasam. Safı. <laughs> Aa, safı da verdi, çok iyi. Çok heyecanlı bir arkadaşa benziyor. Ama bu kadar heyecan öldürür. <laughs> Ya çok heyecanlı ya. Kıyamam. Kıyamam ya. Çok heyecanlı. Kıyarım. <laughs> Kıyarım. Şimdi safın da yok senin. Bir tur daha keseceğim seni. Bak bakalım nasıl kıyıyorum. Bu arada ADC'ye pek gidemedim. Olaylar yukarıda döndü. Kaplumbağa maplumbağa yukarıdaydı. Bizim ADC 0-2-0'mış. Gerçi karşı ADC ile aynı farm var. Çok da kötü durumda diyemem onun için. Bir kaplumbağa ADC'yi kesmeyi deneyeceğim. Ondan sonra kaplumbağa deneyeceğim. Dur bakalım oradan bir şey çıkartabileceğiz mi? Önde oynuyor. Ama duvar dibinde, oraya yetişemem. Kaplumbağaya girmem için de gelmesi lazım bizimkilerin. Carmilla belası gelirse burayı çaldırırım çünkü. Hadi gireyim bakayım. Ama Carmilla gelirse bunu %100 çaldırırım arkadaşlar. Kaçmak zorunda kalırım Carmilla gelirse. Güzel aldık. Geldi Carmilla belası. Şimdi ben bir pusuma yatayım. Pasifim çalışsın, tamam mı? Bekle. Lapu darlasın orayı. Darla lapu. Darla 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 darla. Darla. ADC'yi aldım aradan. Bu da düştü. Çok güzel. Araya ben girseydim az önce öldüğüm şekilde ölecektim. O yüzden hiç araya girmedim. Lapu'nun tanklamasına müsaade ettim. Tam öleceği gibi olduğu anda girdik. ADC'yi tekledik. Terizla'ya da hasarımızı vurduk. Çıktık gittik. Helcurt öyle bir kahraman yani kalmıyor. Arada kalmıyor. Ölüyor arkadaşlar. Eriyor ya. Yok oluyor. Hiç tanklama özelliği yok bu çarın. Bu ne yapıyor? Farm kesiyor. Lapu atla yavrum üzerine. Atla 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 atla. La bu beni tek kesiyor. Al şunu başımdan. Atla şunun üstüne. Kes artık, yalvarırım kes. Usta var arkasında. Dur biraz tanklasın. Angela ulti at buraya. Güzel ultiyi de vurdu. Bu da ölecek. Güzel.
Lapu istediğimi çok güzel yapıyor. Öncülüğü ben etsem öyle bir kahramanım maalesef yok. Direkt yatacağım aşağı. Şimdi bir tane canavar avcısı kılıcı alalım. Şu lap şey içinde, Terizla içinde çok güzel olur. Aynı zamanda Carmilla'ya da çok güzel vururuz o eşyayla. Ayaz alan var mı takımda? Yok. Kargı var bir tane. Hanabi'ye karşı almış. Yani Ayaz alsa ya da parlayan asa alsa Mint'teki falan güzel olur da. Olmadı son eşya kargı yaparız. Bu sadecemizi kesiyor mu? Q'yu da tutturdu. Kesti. Tamam. Gus'un ultisi gerçi tez dönüyor artık. Dur bakalım buralarda Gus bulabileceğiz mi? Aha, Gus bulduk. Kankam. Kankam. Ultisi çok hızlı dönüyor Gus'un ya. Hanabi ne almış? Doğa rüzgarı. Tamam. Şurayı bir tur daha alacağım. Gel minyon. Sonra Lord alacağım. Gel Lord'a yardım et ADC. Bir yardım et. Bir yardım et canım. Bir yardım et. Çok güzel. Hızlıca oturduk oyuna. Şimdi bunu bitirmek lazım bir de hızlı. La ormanımı niye çaldın? Vicdansız. Şuradan arkaya sarkabilir miyim? Güzel. Harika pozisyon açmışlar. Nice. Yani zırh delme de alabiliriz ya. Bir dakika, zırh delme ver bana. Kargı almayacağım. Zırh delme alalım. Görüşümüz var. Pasif çalışmayacak. Şöyle biraz orman morman dönelim yalandan. Midi de yardılar. Minyona rakibe görüş vermemem gerekiyor. Pasifim çalışabilmesi için. İlk atladığımda rakibi dehşete düşürebilmem için. Dehşete düşürmediğinde zaten kahramanın özelliğini kullanmamış oluyorsun. Rakibe görüş vermemen lazım. Şunu atmaya biri gelir mi acaba? Nasıl tek yemiyor ya? Oh! <laughs> Düz vuruştan öldü. Yoksa ölmeyecekti. Şuradan can doldururum ben. Pasiften de doldururum. Hanabi'ye atlayacağım. Onu da kesersem oyun bitecek. Doğa rüzgarı var gerçi. Dur bakayım. Tamam öldü. Bitti oyun. Go. Hızlı bir oyun döndü. Alırken zaten kafamda Lapu ortalığı kızıştırsın. Angela onu ulti atsın. Ben de arkadan yamyamlığı yapayım vardı. Hep herkes üstüne düşen görevi çok güzel yaptı. Ellerine kollarına sağlık. Biz de arkadan yamyamlığımızı yaptık. Leş toplayıcılığımızı yaptık. Pustuk. Ortalık kızışmışken bizi görmüyorlar zaten pasifimiz varken.
Pustuk. Aradan kırılganları kıtladık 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 çıkıverdik. Takım da iyi oynadı. Eline koluna sağlık. Böyle. Umarım izlerken eğlenirsin ve umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak abone değilsen abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek